Ablalarım, abilerim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin başında vakfımıza, Kaim'e teşekkür etmek istiyorum. Kaim son derece genç bir vakıf, fakat böyle olmasına rağmen kısa zamanda takdire ve teşekküre şayan işler yaptı. Burada kendini iyiliği ve güzelliği yaymaya adamış yüksek bir şuura sahip arkadaşlarımız arasındayız. Benlikten ve kişisel çıkarlardan uzak, ilme, irfana hizmet için inanılmaz bir çaba sarf ediyorsunuz. Allah gayretlerinizi daim eylesin ve sonuçlarını bereketli kılsın inşallah. Ben de tabii ki gururla, mutlulukla bu yuvanın bir üyesiyim, bir ferdiyim. Tabii ne yazık ki bazılarınızın malumudur. Benim okuduğum dönemde son senemin son döneminde okulumuzda da uygulanmaya başlayan yasaklar dolayısıyla ne yazık ki günlerce işte kapılarda mücadele ettikten sonra benim işte hayatımın en gerçekten en benim için o yaştaki bir insan için en azından trajik diyebileceğimiz günler yaşadıktan sonra böyle bir tevafuk eseri aldığımız bir haberle Trabzon'da bir okuldan, <laughs> okulun müdüründen davet alıp Araklı İmam Hatip'te son 2 ayımızı geçirip bilfiil orada okula gidip Araklı İmam Hatip'ten mezun olmuştum. Dolayısıyla resmen ne yazık ki o zaman bana çok çok dokunmuştu ve ağır gelmişti ama Kadıköy İmam Hatip yazmıyordu diplomamda ne yazık ki. Ama ben yine de oranın mezunu sayıyorum kendimi izninizle.
<laughs> Tabii ki.
Tabii ki o tecrübe bana, eminim diğer arkadaşlarıma da çok şeyler kattı. Bazı şeylerin belki kıymetini anlattı ve bizi daha dirayetli, daha güçlü, dirençli kıldı belki bazı zorluklara karşı. Fakat Rabbimden niyazımız o ki bizden sonraki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu tip engellerle uğraşmak yerine enerjilerini daha hayırlı işlere kanalize etmeye muvafık olsunlar inşallah. Değerli kardeşlerim, İmam Hatiplerin kurulduğu günlere dönüp oradaki ruhu okumaya çalışırsak İmam Hatiplerin ortaya koymak istediği idealleri daha doğru anlayabiliriz diye düşünüyorum. Rahmetli hocamız Celalettin Ökten'in vizyonu, asrın ihtiyaçlarına müdrik, şarkı ve garbı iyi bilen bir nesil yetiştirmekti. Ve bugün anlıyoruz ki bulunduğu zamandan çok daha ilerisini gören hocamız kendinden sonraki dönemlerin ihtiyaçlarını da son derece berrak bir şekilde görmüş, tespit etmiş.
Ne yazık ki iyi ile kötüyü ayrıştıran sağlam filtrelerin kalktığı bir çağda yaşıyoruz. Özellikle küreselleşmenin kimlikleri silikleştirdiği bu çağda garbı ve şarkı onların zihinsel birikimini idrak etmek son derece kıymetli bir pusula. İşte İmam Hatip eğitiminin bizlere kazandırdığı bu mukayeseli ilim anlayışının ve onun getirdiği ufkun bu anlamda çok değerli olduğunu düşünüyorum. Her kıtada aynı şeyi düşünen, aynı şekilde hisseden, kimlikleri bir bir düşen insan toplulukları arasında ancak bu pusula yolumuzu aydınlatabilir. Bilgiyi imanla, ahlakla ve değerle yoğuran bu neslin devamlılığı ülkemizin gelecek yolculuğunun da lokomotifi olacaktır. Zira artık değerden yoksun bilginin ne anlama geldiğini her alanda tecrübe ediyoruz. Değerli misafirler, eğitim sonucu uzun bir sürece yayılsa da yapılabilecek en değerli yatırım alanı ve hocamızın da dediği gibi. Bu noktada öğrencilerimize burs sağlamak vicdanımıza iyi gelecek bir bağıştan çok daha ötesi aslında. Toplumu güçlendirerek geleceğe sağlam köprüler kurmanın en karlı yolu. Bireyler olarak da, ülke olarak da başarı için ortam hazırlamalıyız. Bunu da ancak kolektif bir ruhla yapabiliriz. Amerikalı bir yazarın, Malcolm Gladwell'in başarının hikayesini irdelediği Çizginin Dışındakiler diye bir kitabında başarı algısına getirdiği bakış açısı son derece ilginç. Modern dünya bize başarının bireysel olduğunu, kişisel yeteneklere ve zekaya bağlı olduğunu söylüyor. Kişilerin şahsi yetenekleri, zeka seviyeleri başarıya giden yolda elbette önemli etkenler. Fakat bu önerme bireylerin yetiştikleri ortamları, dış dünyada gördüklerini ve maruz kaldıklarını dışlıyor. Dolayısıyla güçlü potansiyellerin uygun şartlara sahip olmadıkları için yitip gittiklerini görmezden geliyor. Gladwell ise kitabında elverişli koşullarda bu başarı hikayelerinin birçok insan tarafından gerçekleştirilebileceğini, yani başarının ayrıcalıklı bir zümrenin imtiyazı olmaktan çıkabileceğini söylüyor. İşte bizler de bu ruhu beslemek, güçlendirmek için buradayız. Gençlerimizin potansiyelinin üzerindeki kilitleri açmak için çabalıyoruz. Başarıyı sanki bazı şanslı insanlara vuran piyangoymuş gibi bireysel yeteneğe sahip çok az insana ait bir olgu olmaktan çıkarmalıyız.
Şimdi bize düşen fidanların yetişip serpilmesi için doğru koşulları oluşturmak, temiz akıllar, selim akıllar, derinliği olan zengin ruhlar yetiştirmek. Bizler de artık yaş itibariyle bizden daha genç kardeşlerimizin elinden tutacak yaşlardayız. Yani hepimiz tam mevsiminde yatırımcılarız. İnanıyorum ki gelecekte çok verimli hasılatlar yapacağız. Yeter ki bu ocağı birlikte tüttürebilelim. İmam Hatip ruhu benim için aynen Tuğba Hanım gibi bir yadigar aynı zamanda ve bu yadigarı korumak bir nesil önce büyüklerimizin sorumluluğuydu, şimdi ise bizlerin sorumluluğu. Bizleri bugünlere taşıyan bu geleneğe borcumuzu ancak onun alevini güçlendirerek ödeyebiliriz. Bu yüksek amaçlara katkı sağlayan herkese, hepinize şimdiden canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlarınızın bereketli olmasını, kabul olmasını temenni ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.